Allahü Teala tevazu edeni yükseltir. Kerkük'lü Abdurrahman Halis Efendi Kadri tarikatı büyüklerinden bizzat olup Kerkük'te doğdu ve orada Kadri yolunu talipleri anlattı. 1275, miladi 1858'de orada vefat etti. Abdülkadir Geylani'nin menkıbelerine dair Şeyh Ali Nurbahşi tarafından yazılan, Behçetül Esrar ismindeki eseri şerh etti. Bu kitabında şöyle anlatır. Gafs-ı Azam Seyyid Abdülkadir Geylani buyurdular ki, Takva sahibi müminler, Allahü Teala'ya ibadet ederken, zorlanmaya hacet kalmadan yapar. Çünkü ibadet onun tabiatından olmuştur. O, Allahü Teala'ya, içi, dışı ve bütün varlığı ile ibadet eder. Münafıklar, ibadetlerini zahiren zorlanarak yapar, batınen ise ibadetlerden pek uzaktırlar. Ey münafıklar, nifakınızdan tövbe ediniz. Allahü Teala'ya dönünüz. Şeytanı nasıl kendinize güldürür, ondan kendinize şifa beklersiniz. Yazık sana, Kur'an-ı Kerim'i ezberlersin, fakat onunla amel etmezsin. Sünnet-i Seniyye'yi ezberlersin, onunla amel etmezsin, öyleyse bunların için ezberliyorsun. Sen, insanlara iyi amelleri yapmalarını emredersin. Fakat kendin yapmazsın. İnsanlara kötü şeyleri yasaklarsın, kendin sakınmazsın. Her kap, içindekini sızdırır. Ameller, insanın nasıl itikad ettiğine delalet ederler. Dışın, içine delildir. Senin için, yani kalbin ve ruhun. Allahü Teala'nın ve onun seçkin kulları katında malumdur Allahü Teala'nın yakın kullarından birisi yanında bulunursan, ona karşı edepli ol. Onunla, buluşmadan önce, günahlarına tövbe et. Onun yanında küçük ol. Ona tevazu göster. Salihlerle tevazu ettiğin zaman Allahü Teala'ya tevazu etmiş olursun. Tevazu sahibi ol. Çünkü Allahü Teala tevazu edeni yükseltir. Kendinden büyüklere tevazu et. Çünkü Resulullah Aleyhisselam bir hadisi şerifte, "Bereket büyüklerinizdedir." buyurdu. Resulullah Aleyhisselam bu hadisi şeriflerinde sadece yaşça büyük olanı kastetmedi. Burada, Allahü Teala'nın emirlerine uymak ve yasaklarından sakınmak hususunda takva sahibi olmak, din uymakta kastedilmiştir. Yoksa, öyle yaşlı kimseler vardır ki, onlara hürmet etmek, onlara selam vermek asla caiz değildir. Hatta onları görmekte bile bereket yoktur. Büyük kimseler, takva ve vera sahibi, salih ilmiyle amıl olanlar ve amellerinde ihlaz üzere olanlardır. Büyüklerin kalpleri manevi kirlerden arınmış, Allahü Teala'dan başkasından yüz çevirmiş, marifet ile dolu ve Allahü Teala'ya yakındır. 22 Ekim 2020 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek